Kerkük'te sokaklar karıştı. Mesut Barzani liderliğindeki Kürdistan Demokrat Partisi'nin kente dönüşü protestolara neden oldu. Sokağa çıkma yasağının ilan edildiği Kerkük'te protestolar sırasında dört kişi hayatını kaybetti. Irak'ın Kerkük kentinde K D P destekçisi bir grup, ordu kontrolündeki binanın K D P'ye teslim edilmesine karşı çıkanların kapattığı Erbil-Kerkük karayolunun açılması talebiyle gösteri düzenledi. Rahimava bölgesinde göstericiler lastik yakarak bazı yolları kapattı. K D P'ye bağlı bu gruplar daha sonra Kerkük kent merkezinde güvenlik güçlerine saldırdı. Ordunun kullandığı binanın K D P'ye verilmesi gerektiğini savunan göstericilerin karargah önünde Arap ve Türkmenlerce sürdürülen eylem alanına yaklaşması üzerine güvenlik güçleri havaya ateş açtı. Olay yerinden dumanlar yükselirken bölgeye ambulanslar sevk edildi. Gerginliğin tırmandığı Kerkük'te Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani, Kerkük'te olay çıkaranlara karşı güvenlik güçlerine operasyon başlatılması talimatı verdi. Sudani'nin, Kerkük'ün güvenliğini bozmaya çalışanların hangi taraftan olursa olsun gözaltına alınmasını istediği aktarıldı. Kerkük Polis Müdürlüğü Sözcüsü Amir Nuri ise kentte yaşanan olaylarda dört kişinin öldüğünü, on beş kişinin de yaralandığını söyledi. Irak Türkmen Cephesi Başkanı Hasan Turan, Kerkük Ortak Operasyonlar Komutanlığı Ana Karargah binasının Petrol Başkanlığı'na ait olduğunu ve hiçbir partinin orayı siyasi faaliyet için kullanmasını istemediklerini söyledi. Irak Kürt Bölgesel Yönetimine bağlı Peşmerge güçleri iki bin on dörtte terör örgütü DAEŞ'in ortaya çıkmasından sonra Irak ordusunun Kerkük'te boşalttığı üslere konuşlanmaya başlamış ve üç yıl boyunca kentte denetimi fiilen ele almıştı. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin yirmi beş Eylül iki bin on yedide düzenlediği sözde bağımsızlık referandumu ve Kerkük'ü ilhak girişiminin ardından merkezi hükümete bağlı güçler on altı Ekim iki bin on yedide Kerkük'e girerek kentteki peşmerge varlığına son vermişti. Irak ordusu K D P binasını boşaltıp Kerkük Operasyonlar Komutanlığı karargahı yapmıştı. K D P, söz konusu binanın daha önce kendileri tarafından kullanıldığını ve yeniden kendilerine verilmesi gerektiğini belirtiyor. Kentteki protestolar yirmi beş Ağustos'tan beri devam ediyor. Karargah önündeki gösterilere Kerkük'teki Sunni Arap aşiretleri, Türkmenlerden farklı gruplar ve Kays el-Hazali liderliğindeki Asayip Elil Hak hareketi tarafından bazı kişiler destek veriyor.